Sana temiz giysi getirdim. Beden ölçümüz aynı gibi geldi ama.
Teşekkür ederim.
Yemek hazır, sonra salona gel, olur mu?
Tamam.
Zeynep nerede? Nasıl? Çok hırpalamışlar mı?
E tabii. Biliyorsun artık.
Bu konuda konuşmak istemiyor. Sakın üstüne gitme Ali.
Yok canım, niye gideyim?
Bu işkence konusunda bir şey yapılmayacak mı? Biz sustukça oradaki yöntem gittikçe ağırlaşıyor Sevim.
Zeynep konuşursa gazetede haber yapabiliriz. Yaparsak gazetenin durumu ne olur bilmiyorum ama hepsini düşünmek lazım Selma.
Biz kendi dergimizde yer veriyoruz bunları. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Zeynep, geçmiş olsun.
Merhaba Ali, nasılsın?
Fena değil. Seni çok merak ettim.
Arkadaşlar nasıl?
Herkes iyi.
Hadi oturalım artık. Buyurun. Defne nerede? Defne! Sinan!
Geliyorum anne.
Sen kimsin?
Tanışmıştık ya, unuttun mu?
Daha önce bize gelmişti ya Sinancığım.
Masada yanıma oturur musun?
Tamam.
Gel.
Kusura bakmayın. Yarına önemli bir davam var. Dosyayı toparlıyordum.
Bundan da yer misin Zeynep?
Sana yemek yedireyim mi canım?
Aa, koca çocuk oldu. Annesi kendi yesin artık.
Yiyebilecek misin?
Evet.
Bundan ister misin?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.